Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün çok saçma bir deney yapacağım. Deneyin adı obsidyeni elimizle kırmak 4 dakika 10 saniye sürermiş. İnanmıyorum şu anda gerçekten, bu lavın kenarında böyle saçma sapan bir ortamda yanıyor şu anda. Ağaçlar yanıyor. İşte Türkiye'nin hali bu, neyse. Obsidyeni koyduk arkadaşlar elimizle, gördüğünüz gibi ben... Bu el niye bu kadar ince lan? Kız mıyız oğlum yine biz? Evet kızmış, lanet olsun. Neyse, ayrımcılık yok. Evet arkadaşlar, deniyorum bunu. 4 dakika boyunca bunu kıracağım. Ki bence 4 dakika değil. Şimdi deniyoruz. Bu ne lan böyle? İşte tek vuruşta kalıyormuş arkadaşlar. Yalan bu. Lanet olsun bu dünya. Yalan, hayatımdan bir dakika çaldığınız için hepinize lanet olsun. Allah!